Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum ve geri geldim ama bu araba halime dönüştüm. Neden mi? Çünkü bir araba parkurundayız ve arabanın kontrolleriyle, ama buradan bir çark çevirecektik ama bunu sonra yapalım. Arkadaşlar uzun süredir yokum ve sesim biraz çok kötü. Evet. Tıkandım. Biraz hastayım daha doğrusu da. O kadar çok şey değil. Aa bak aşağı düştüm ya. Arkadaşlar bu araba parkuru oyununu şey yapmıştım. Bu arada tabletten artık video gelmeyecek, haberiniz olsun. Çünkü bilgisayara geçeceğiz ve bilgisayarda sanırım bir sonraki ay. Neyse biz oyunumuza başlayalım. Evet, checkpoint'i aldık ve burada arabayla yukarı çıkıyorsun abi. Bak oha, çok güzelmiş ya. Bir saniye. Şu paraları da alacağım. Abi şuradan zıpla. Hastayım valla. Sesimi alacak şey burnum akıyor. Ama uzun süredir yoktum yani. Sizi çok özledim. Allah. Arabam kaldı burada. Abi hep buraya geldiğim zaman arabam böyle kayması şaka mı? Ben bu oyunu birkaç kere oynamıştım. Bir saniye. Of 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 of, bir saniye dur. Bak buradan gitmem gerekiyor. Bak araba bak burada bekliyor bir de. Ama şöyle zıplamam lazım. Tamam zıpladım. Tamam. Abi oyunu bak, arabada fren var mı? Yok. Tamam, arabada fren yoksa. Ay zıp. Bak arabada zıplama tuşu var mı? Şu zıp. He, tam bu zıplama tuşuymuş, anladık. Bilgisayara geçeceğim, rahat bir şekilde oynamam lazım. Telefondan ve tabletten çok zor. Tablet bayağı eskidi yani söyleyeyim. Cihazımız bayağı bir bozuldu. Bu oyunları kaldıramıyor. Ekran kayıtlarını kaldırabilirdi ama yani oyun kasıyor yani ekran kaydı aldığı zaman. O yüzden bir süre telefondan video çekeceğim. Shorts videoları atacağım yani. Video beğenip kanala abone olun. Bakın arkadaşlar, abone olmayanlar özellikle. Biz o kadar çok fazla emek harcıyoruz ki ama karşımdaki insan böyle kötü yorum atıp sonra direkt kaçıyor. Hiç yakıştı mı, yakışmadı bize. Ne yani şimdi ben bu oyunu oynadığım zaman takip etmeyecek misin? Tabi takip edeceksin. Neyse bıdı bıdı kes. Şimdi buradan böyle gidiyorsun, tamam mı? Bak şu paraları aldım. Düz git. Ha, şu checkpoint'i de alacağız. Abi bir saniye, tamam. Paraları aldık. Abi hızlı gitmemiz gerekiyor. Şapkalı bir arabam var. Şapkayla satın aldım. Ha. Ha şurada şey var, mor. Tamam, morlu morumsu şey aldık. Lazere dikkat. Tamam, lazere dikkat ettim. Aha, oyunun sonuna geldik. E işte oyunun sonu böyle mi? He, oyunun sonuna geldik. He, işte oyunun sonu aga. Oyunun sonuna geldik. Aa, oğlum bu oyunda fren yok mu? Bir dakika, şu el freni mi ya? Şurada el freni.
Tıklamıyor, tıklanmıyor. Allah Allah ya, niye tıklanmıyorsa. Şarjım az ama yine de video çekeceğim. Tamam dur. Aç bir saniye. Tüm şarjım zaten oyunlara harcıyor gibiydim. Ne çıkacak acaba? Aha 500 para çıktı. Keşke araba gelseydi. Tamam. 38-35 saniye kaldı. Oyunu bitirenler varsa süreyi hızlandıralım. Çünkü hızlı tura geçeceğiz. Ve ben şimdi hızlı tura başlayabilir miyim acaba? Ha, bir de parkur tamamlayınca renk de değiştiriyormuş. Evet başladık. Arkadan geliyorlar mı? Geliyorlar. Evet. Ama arkamdan kırmızı araba geliyor. Şimşek McQueen geliyor. Şimşek McQueen'le yarış. Yarış Şimşek McQueen'le. Geçtim seni. Hayır, o beni geçti. Ama ölecek mi? Ölmedi. Hayır. Peki ben ölecek miyim? Ölür müyüm? Hayır, ben de ölmedim. Evet geçtik. Şu anda her şey de devam ediyor sayın seyirciler. Evet, spikerlik yapmaktan ben mutluluk duyuyorum. Hayır, arabam takıldı. Arabam düzelsin. Abi burada arabalar niye böyle kalıyor bir de ya? Bak arabam şimdi. Bak şimdi burada ekstra zaman kaybı yaşayacağım. Demek ki buradan yavaş gitmek gerekiyor. Tam şu anda sonlar geldiğim zaman yavaşlayacağım. Allah, lazere diyordum az kalsın. Tamam. Allah tamam. Değmedim. Gidiyorum. Hayır. Hayır. Tamam düştüm aşağı neyse. Git sağ ol. Sağ. Sonra gene sol yapmam lazım. Allah. Bak çarpıyordum öyle. Çarpsan da bir şey olmuyor ki. Araba parçalanmıyor. Ama oyuna öyle özellik katarlarsa vallahi ben bittim. Özellikle hiç kimse başaramaz ama başaranlar da olabilir. Abi şu şeyden gideceğim bir saniye. Ha bak gidiyorum. Gittim. Hayır hayır. Bu arabada fren mi var ya? Aa bak lazer dedim işte. Kırmızı lazerler. Aa nitro. Nitro özelliğini basmak da Robux'luymuş. Oyun Robux olmuş. Bak lazere düşüyorum. Abi. Bak şimdi dikkat. Dikkat, hayır aşağı düşme dedim ben sana. Sen aşağı düşmeyeceksin şapka araba. Şapkalı araba diyeceğim ben bundan sonra bana. Oha araba. Hayır. Oy, oy ucundan değdim. Ucuna değiyordum az kalsın. Tamam aldım onu.
Güle güle.
Hayır, hayır ya. Yine aşağı düştük. Tatile de girdiğimize göre artık bol bol oyun videosu çekeceğim ben. Bak hızlı gitmem lazım. Hızlı git. Evet. Hızlı abi. Tam paraları aldım.
Oğlum şuna bir bak bir dakika. Çok şey. Aa bak biri parkuru bitirdi. Hızlanmamız gerekiyor. Abi biz parkuru bitirebilecek miyiz? Hiç sanmıyorum ama. Ya belki bitiremeyeceğiz ya. Hayır. Oh, oh. Oy diyordum az kalsın. Tamam. Şöyle zıpla. Tamam bunu da böyle. Lazer çekil oradan. Abi zıplasana şuradan. Zıplayarak geçeceğim. Oğlum bak tamam. He böyle gidersin. Mantıklı. Aa oyunun sonuna varıyorum ben. Son bir yer kaldı. Buraya geçtiğimiz için ben saymıyorum. Tamam. Arkadaşlar bir süre telefondan video çekeceğim ama sıkıntı olmaz değil mi? Bilgisayardan çekeceğim ya. Bilgisayar alırsa bilgisayar alacaklar tabi. Tamam bilgisayara geçeceğim yani PS'ye. Evet ben de bitirdim parkuru. Kolay. Ama zorlandığımız yerler de var tabi. Winner kazandın. Abi burada araba değiştireceğim ben bir saniye ya. Dur. 3K para. Tamam 3K parayla taksi. Bir dakika şapkalı taksim oldu. Aa taksim oldu hem de beyaz taksi. Adını gördüğüm saçma bir taksiyle ilk defa şey yaptım. Arkası siyah, önü beyaz. Çok değişik. Siyah beyaz Beşiktaş arabası gibi oldu. Aa paraları da şey olmuş he. Ha paralar artıyor sanırım ya. Bir de arkadaşlar bir şey diyeyim. Bu oyuna biri kazandığı zaman buradaki renk lazerler değişiyor renklere. Ay ucundan değdim. Bu arabada kontroller yok sanırım. Fren de yok ya. Frensiz hayat oyunu gibi. Aa, aşağı düştüm. Tamam geçeceğim. Geçme iddialıyım. Dur oğlum ya bir saniye. Aşağı düşeyim de ben. Tamam. Aga zaten bir dakika kaldı. Neyini bitireceksiniz ki? Bitiremeyeceksiniz. Ama önde olanlar bitirecek. Ha şuradaki çocuk bitiremeyecek mesela. Şu morlu olan yerde. Burada bitiremez. Of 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 düştüm. Oy son anda. Aşağı düşünce de demek ki checkpoint alıyoruz. Evet 5 saniye 6 saniye bitti. Ve başlıyoruz. Of araba kapışmaları gibi ya. Zıplama zıpla zıpla. Abi niye ben öyle şey gibi şey yapıyor ya? Oyalamayın beni ya. Tamam Robux Mobux önermeyin. İstemiyorsak istemiyoruz kardeşim, neyine zorluyorsunuz? Of bak dikkatli geçeceğim. Of, hadi. Paraları almama gerek yok. Zaten checkpoint'i aldığım zaman para geliyor. Şu anda 7K param var. Hadi şöyle sağ sol yapalım. Onları geçelim. Allah hayır hayır. Hayır. Ha ben buradan gideceğim. Soldan gidiyorum valla. Abi bu ne ya? Ha bu ne bu? Allah aşkına arabada böyle taklatma şey mi var? Bu tekerlek sanki ya. Şu paraları alayım mı? Yok almayacağım ya. Alamadım zaten.
Ya hızlansana. Hızlanma yeri var. Ben ucundan bile değmedim. Tamam, böyle git. Mantıklı. Allah, lazer. Ya lazerlere değdim. Tamam, lazerlere değmeyeceğim. Bu lazerlere değmeme iddialıyım valla. İddialıyım. İddialıyız, iddialı. Aa bak, orada da dönen bir lazer var. Allah. Bak. Sonra değdim. Hızlı gitmem lazım burada. Tamam. Hayır. Hayır, lazer değme, tamam. Lazer bir de orada dönüyor yani. Of of bak. Ay şu ne? İksir galiba. 222'nin 10'u galiba. Şu solda görebilirsiniz. Allah. Ya bir dakika. Şu atlama tuşuna tıklasam mı? Aa, atlama hakkı varmış. Hem de 3 tane. Sonrasında Robux'u devam ediyor. Ama ben çok harcamayacağım. Tamam. Buraya geçtik. Şimdi şuraya geçmemiz lazım. 6 dakikamız kaldı. 6 dakika sonra oyun yenilenecek. Dönen lazere dikkat. Dönen lazere dikkat. Araba niye takla atıyorsun? Beyaz taksi oyunu bitirmek üzere. Dikkat. Oğlum araba niye oradan dönüyor? Tamam, yavaş gitmem lazım. Yavaş gideceğim abi. Şöyle gidersem olur bence. Oy dey, tamam geçtim geçtim. Değiyordum az kalsın. Tamam, hızlı geç şimdi buraları. Buralara acımadan geçiyorum valla. Of, bir yandan gitmemiz eksikti ya. Arabada hızlanma tuşu desen yok abi. Araba hızlanınca zaten kontroller çöp oluyor. Of of, adam bak arabayla yandan kaydı. Tam bu oyunun sonuna geldik. Evet. 100 tane nakit kazandık. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Oyunu 3 tur oynadık ve 3 turda kazandık sanırım. Evet. Ve bu oyunda arabamla video çekeceğim. Benim karakterim yok. Evet ama yukarıdaki haritadan görebilirsiniz benim nasıl bir şey olduğunu. Şapkalı bir araba görürseniz bu benim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.